Dedim ama değil mi ben buradan güzel balıklar aldım diye.
Dedin abi dedin. Hatta durduk yani.
Atar atmaz da kaptı. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Fatih abi balığı aldı.
Güzel balık abi.
Fatih abi güzel balık aldı.
Ama takacak değiller.
Arabadan dedin canım burada duralım diye.
Bak dur. Ha.
Abi çok güzel balık.
Çok güzel balık da. Kepçemiz yok.
Kepçemiz yok abi. İstersen
Biraz yoracağım abim ben bunu.
balık çok iyi.
Dedim ama değil mi ben buradan güzel balıklar aldım diye.
Dedin abi dedin. Hatta durduk yani.
Atar atmaz da kaptı. Maşallah maşallah.
Maşallah var ya. Şu kaçmasın.
Abi şunu sar mısın sen bana?
Ben aldım.
Heh. Sıkıntı yok. Yavaş kuzum yavaş. Ben seni sakin sakin şöyle ağzının ucunda biliyor musun? Şöyle yapıverelim hoppa.
Çok güzel ya. Çok güzel ya. Maşallah.
Hoppa. Derede balık almayı özlemişim abi.
Abi sen aldıkça ben keyif aldım ya. Şunun güzelliğini bir gösterelim.
Gösteriyorum abi. Ağzının ucuyla almış. Kurdumuzu da almış balık. Kurt vardı ağzında. Şu iğneyi bir çıkartabilirsem abi şöyle.
Onun alacağı olsun ya.
Mükemmel. Abi şöyle bir şöyle gösterelim. Rabbime şükürler olsun. Ne yapıyoruz abi?
Ne yapıyoruz abi?
Salıyoruz abi.
Bu balığı salacak mı?
Salacağım abi.
İnanmaz millet, salla bir görsün ya.
Haydi bakalım. Bak burada balık ha. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatih abi balığı saldı.
Daha salamadım. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Sen bilin. Yapacak bir şey yok.
Al onu gar, hak ettin.
<laughs> Aklıma ne geldi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mustafa bizim balık hazır mı?
Balığımız hazır abi.
Tamam abi eyvallah. Kaldır abi. Oh şöyle renge bir bak bir ya. Mustafa Allah razı olsun. Açtın bize ocağını.
Açtım ustam böyle.
Çok sağ ol. Emrah kardeş.
Abi.
Ezme senden öyle mi?
Aynen öyle. Bereketli olsun diyeceğiz ha.
Adam usta usta. Balık tutarken ayrı usta. Ezme yaparken ayrı usta.
Estağfurullah, estağfurullah. Buna biraz daha domates girelim abi.
Tak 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 tak. Hoppa. Abi eyvallah.
Hemen servise sunuma hazır.
Hemen inşallah. Tamam abicim.
Ayaklarınıza sağlık abi.
Abim ezmemiz hazır mı?
Ezme her zaman hazır abi.
Eyvallah kardeşim. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Alın altına. Afiyet şeker olsun abi.
Sağ ol abi. Kebapçı Mustafa abimiz sağ ol.